Elimi öp. Au! Bugün bayram değil mi? Bayram. O zaman neden elimi öpmüyorsun da yiyorsun?
Çünkü bayramda yeni şeker.
Hayır. Ha. Ee, bu şeker mi? Ha. Ha. Ah. Ay.
Tadı çok güzel.
Ay.
Aa!
Ne yapıyorsun sen? Şimdi sıra sıra bende.
Tamam. Elimi öp.
Ali. Ali. Ah.
<laughs> Aa, baba, baba.
Aa.
Taktım seni. Ama baba tadı da Nescafe'yle bir arada.
A F D, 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 A F D.
A F M M.
Adını diyemeyeceğim. Aa, koyunu yiyeceğim.
A F D O B D. A F D O B D.
Um,
A F D O B D.
um,
A F D O B D git şuradan A F D O B D.
Aa, bitsin. Bir pastayı kalan.
Aa, şimdi saçını da.
Baba. Tamam tamam.